Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'ın tatlı görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.